Merhaba arkadaşlar, bir video ile karşınızdayım. Şu an bir oyun oynamıyorum. Bir oyun oynamıyorum, evet. Arkadaşlar şu an nasıl kapak fotoğrafı yapıldığını anlatacağım. Mesela ben istiyorum buna bir kapak fotoğrafı yapmak. Görüntüleme süresi bu arada önemli olan arkadaşlar. Ben şu an konumuz bu değil. İlk önce bir Google'a giriyorum. Google'a arama kısmına mesela benim oyunum. Oyun ne be? No. Yazıyoruz. Ve görsellere giriyoruz. Bilmeyenler için yapıyorum ben bunu. Cuhane, buhane falan diyor ya. Roblox oyunu yapayım o zaman. Roblox. Benim Roblox oyunum görsellerden. Mesela böyle. Bilemedim yani burada mesela abicim gerçekten. Tamam, mesela yazı. Yazı yazayım bir de. Yazılı. Tamam, mesela bunu yapacağım. Tamam. Buraya geliyorum ve böyle yapıyorum. Resmi indir diyorum ve indir. Şimdi aç diyeceğim. Şimdi bunu aldık. Şuradan bir ekran görüntüsü alıyorum. Böyle de yapmayabilirsiniz. Ben de bazen öyle de oluyor. Siz de öyle olmazsa böyle alıp böyle yapacaksınız. Bunu kaydedeceksiniz. Şimdi YouTube Studio adlı programı indirip mesela benim istediğim video bu. Ben bunu kapak fotoğrafı bir dakika. Nerede o video? Heh. Buraya geliyorum, kaleme basıyor, üstüne basıyoruz ilk önce. Sonra kaleme basıyoruz. Sonra başka bir kaleme basıyoruz. Oradaki kaleme. Özel küçük resim diyoruz. Buraya yükleyeceğimiz resmi yapıyoruz. Diyoruz ve kaydet.